Merhaba arkadaşlar. Bir eğitimle daha sizlerle birlikteyim. Bu eğitimde konumuz endüstride çok yoğun olarak kullanılan bir diğer mühendislik yazılımı olan CREO Parametric üzerine olacak. Eğitimden maksimum seviyede faydayı elde etmenizi dilerim. Daha çok otomotiv, tarım makineleri ve ekipmanları, iş makineleri, elektrik, elektronik, kalıp hazırlama, savunma sanayi alanlarında kullanılan CREO Parametric programı, mühendislik tasarımı gerektiren her alanda etkin bir biçimde kullanılabilir. Kısacası CREO Parametric programı için mühendislik yazılımları içerisindeki amiral programlardan birisi diyebiliriz.
Bu şekilde preview kısmından hangi dataları açacağımızın ön izlemesini yapıp çevirebildiğimizi söyledik. Aynı zamanda sağ tıkla No Hidden, Hidden Line, ondan sonra Wireframe gibi kısımlara geçmemiz mümkün.
Palette kısmına tıkladık. Burada poligonlar, profiller, shape'ler, yıldız şeklindeki çeşitli skeçlere yer almakta. Mesela I profili bu şekilde tutup sürükledik, ekrana bıraktık.
Daha sonra bunlar arasında elliptical trim dediğimizde bakın şu noktayı seçiyorum. Daha sonra şu noktayı seçiyorum. Bu şekilde bir elliptical fillet oluşturduk ve diğer kısımlar trimlendi. Bir öncekiyle tekrar oluşturduğumuza bakarsak şu ve şu kısımları seçtiğimde deliğimizin şu üst kenara olan mesafesi 10 mm, yandan olan mesafesi de 10 mm. Yani tam ortada. Şuraya bir delik dedim, açalım. Şu şekilde çizdik. Daha sonra deliğimizle ilgili çapımız 7 miydi? 7 olarak girelim şimdilik. Şimdi komutum kullanılabilir durumda değil. Yüzeyimi seçtim. Komutum kullanılabilir durumda. Solidify'a bastım. Şurada bakın Remove Materials kısmına tıklıyorum. Burada zaten bir ok işaretim var. Hangi tarafın gitmesini istiyorsam bu şekilde kesim işlemini tamamlamış oldum. Silindirimi şu şekilde tıkladım. Unsur ağacından da seçebiliriz. Trim komutuna tıkladım. Neyle kesmek istiyorum? Bu yüzeyle kesmek istiyorum. Bakın peki ne taraf kesilsin? Burada ok var. Şu şekilde çevirebiliriz. Diğer taraf veya her iki taraf kalsın, ikiye bölünsün sadece şeklinde. 16 yani 8'lik bir offsetleme yapacağım içeriye doğru. Şu şekilde tüm hepsini seçtim. Şu kısımdan offset komutuna geleceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Offset değerim eksi 8 diyorum bu kısma. Ok yönümün tersi olması nedeniyle. OK dedim.